Türkmen Kurtuluş Ordusu'nun şehitleri unutulmadı. kırk beş yıl önce bugün gibi devrik rejimi Türkmenlere karşı en iğrenç suçlardan birini işledi. Türkmenler dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen tarihinde devrik rejim tarafından idam edilen Türkmen Kurtuluş Ordusu'nun şehitlerini unutmadı. dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen tarihinde Salahattin Haffaf, Salahattin Abdullah, Muhsin Molla Ali Mustafa, Abbas Telaferli, Hamit Kümbetli, İzzettin Terzi, Muhammed Korkmaz ve Rüştü Reşat Salihi idam edildi. Devrim Mahkemesi ayrıca Türkmen Kurtuluş Ordusu'nun geri kalan üyelerinden Sabah Günyeci, Celil Fettah, Salah Tazeli ve Muhsin Hüseyin'i müebbet hapis cezasına çarptırdı. O dönem görülen davada Sabah Aziz, Muazzam Kasapoğlu ve Erşat Salihi de on yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Azzam Kümbetli, Sami Kümbetli, İmad Sıddık Dayla, Muhammed Kazıoğlu, Muvaffak Terzi, Celil Otrakçı ve İmad Abdurrahman'a ise yedi yıl hapis cezası verilmişti. Bu acı vesileyle mücadele yolunda kanlarını ve canlarını feda eden şehitlerimize Allah'tan rahmet ve mağfiret diliyoruz.